Merhaba arkadaşlar, The Walking Dead'in e, kaçıncı, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Furkan. E, şu anda yanımda kimse yok. Tek başıma çekiyorum videoyu. Ben size demiştim hatta e, oylama şeyi hakkında. Strawpoll'dan oylama yapacağım zaman söylemiştim. The Walking Dead'i tek başıma çekeceğim. E, biraz önce e, birinci bölümü çekmiştim. Biraz önce değil, bayağı oldu. Bir, bir iki saat oldu yani. Bir iki saat değil de bir yarım saat falan oldu herhalde. İşte ne, her neyse. Ee, o zaman Ali ile Eren vardı yanımda ama şu an onların dershanesi olduğu için dershaneye gittiler. Ali de Euro Truck çekmişti sanırım ama çekmedi galiba, vazgeçti. Neyse, başka zaman çeker Ali. Onu atacaktık. Ben birinci bölümü <clears throat> işte atacağım daha sonra. Sonra bunu atacağım. Daha videoları atmayacağım tabii ki. Videoları çekeceğim, ondan sonra atacağım. Neyse, oyuna devam edelim. Kaldığımız, kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar.
One of them.
Hayatına kimse var mı? Sesi biraz kısalım çünkü benim, benim sesimi duymama ihtimaliniz var. Ee, o yüzden kısmamız lazım. üç yapalım hepsini. Ya da iki yapalım ya. Çok sesi değil abi.
These people might need more help than I do.
En son bu evde kalmıştık. Çok geriden başladık aslında. Biz buraları geçmiştik hatta. Eren oynuyordu buralarda. <clears throat>
It's fake day.
Ee, arkadaşlar bir de şey diyecektim. Ee, ben bu seri eğer oylamada çıkarsa yapacaktım. Yani oylamada çıkarsa eğer bu seriyi çekecektim ama şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, Ali e, Euro Truck üçü şeyde Can da Prototype'ı çekmek istediği için ben de bunu çekeyim dedim.
Mm. Marsh House. That's a Savannah area code.
Yani hepsini çekeceğiz, rahat olun o yüzden.
Like that's the type of meat you'd leave a babysitter.
Ama oylama devam ediyor yani hangisini ilk önce çekmemizi istiyorsanız o yani. Bu arada telsiz bulduk. Ben e, bakalım bir yerlerde hata var mı, bir sorun çıkacak mı diye önceden bakmıştım zaten, yani oynamıştım The Walking Dead'i. Hiçbir sorun çıkmadığını görünce de video çekeyim dedim. Bugün e, Ali dershaneden gelince veya Eren, ya Eren değil de Ali gelince, Eren çünkü giremeyebilir. E, Ali gelince e, Hunger Games, Mini Games ve Survival çekmeyi düşünüyorum. Survival zaten çekmiştik.
What's that beeping?
<clears throat> Survival çekmiştik. E, şimdi de şey çekeceğiz. Yani biraz daha fazla çekeceğiz videolar.
Furniture overturned, blood everywhere. Jesus.
Arkadaşlar e, ben videolarda üç mesajınız var. Arkadaşlar ben videolarda şey yapmayı düşünmüyorum. E, altları okumayı düşünmüyorum. Siz okursunuz diye düşünüyorum. Çünkü uzun bazıları hızlı gidiyor.
Hey, Sandra. This is Diana. We're still in Savannah. Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R And have it checked out.
Size bırakıyorum, altları okursunuz.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> his spring break.
Clementine e, şimdi herhalde şeyin bir tane çocuk olması lazım.
Message two. Left at eleven nineteen p m
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Şey söylemiyorlar.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
Lütfen Clementine ile birlikte şehri terk edip Marietta'ya dön. Benim hastaneye dönmem gerek.
I've, I've got to get back to the hospital.
Güvende olduğunuzda bana haber ve ver lütfen.
Please let me know that you're safe.
Message three.
Üçüncü mesaj.
Left at six fifty-one A M
Ne bırakıldı? <clears throat> Aha.
Clementine, baby. If you can hear this, call the police.
Clementine bebeğim, eğer bunu dinliyorsanız, dinliyorsan polisi ara.
That's nine one one.
dokuz yüz on biri arayacaksın. Sen, seni seviyoruz.
We love you.
Seni seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Şey kalıyor. Bu, bu ihtimal bunlar Clementine'ın ailesi.
We love you.
Annesi ve babası. Evet, şu küçük kız Clementine olması lazım. Bir tane bakıcı varmış galiba. Çocuk bakıcısı. Ama nerede bilmiyoruz. Daha doğrusu aha.
Huh?
Telsizden ses geldi.
Hello?
You need to be quiet.
I'm not a monster.
Good.
What's your name?
Aklım ne diyeyim?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine. I'm Lee.
Aynen. Bu arada e, bizim ismimiz Lee.
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Bunu biliyorsunuzdur zaten. Söylemiştim önceki bölümde.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Sanırım bana gittiler. Güvende misin diyeyim.
Are you safe?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Aha ne oluyor? Aha da zombi. Kü kü. Ha, böyle aksiyonlu, aksiyonlu yerleri çok seviyorum ya. Al işte gene <laughs> gene kaydı. Allah geliyor. Oha, dibimize kadar gelmiş. Oba. Yapıştır. Ver Clementine ver. Ah. Q. E. Ver Clementine. Ver şunu. Kafasına geçirin. Aa yeah. Sen öleceksin o. Yes. İşte bu. Son kez. Aa, da ölmedi. Oh, öl tamam. Of, fena. Tipe bak, çürümüş.
Man.
Of.
Hi there.
Did you kill it?
Evet öldü.
Yes.
It's okay. I think she was a monster.
I think so too. You've been all by yourself through this?
Clementine bunu hatırlayacak.
Yeah, I want my parents to come home now.
Evet, artık ailemin eve gelmesini istiyorum.
I think that might be a little while, you know?
Sanırım bu biraz daha sürebilir, anlıyor musun?
Oh.
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Bak ne oldu bilmiyorum ama o zamana kadar sana göz kulak olacağım.
What should we do now?
Şimdi ne yapmalıyız? Ee,
We need to find help before it gets dark.
karanlık bastırmadan yardım olmamız gerek.
Yeah, it's not safe at night.
Evet, burası gece güvenli olmaz.
Let's go.
Yalnız kız çok tatlı ha.
Stay close to me.
Hadi gidelim, bana yakın dur. Ee, Lee neden böyle yürüyor der, derseniz, e, önceki bölümde bir araba kazası geçirmiştik. Onda sakatlanmıştı. O yüzden bacağı böyleydi. Arkadaşlar bu e, The Walking Dead'i e, yani neredeyse oyun ne, bitene kadar yani oynamayı düşünüyorum. Sezon bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört, sezon beş, yani fark etmez. Her türlü oynarım ben. Şu başta konuyu bakayım. Bir de videolar yirmi yirmi beş dakikadan oluşacak arkadaşlar. Bunu da söylemem, söylemem gerekiyor.
Ah, man. I ain't never getting home to Mom at this rate.
Bunlar da kim?
This sucks.
Bu berbat şey.
Oh, it's not this night.
İşimiz gece zorlaşır. Biz niye ses vermedik bunlara?
What's the matter?
Should I stay?
What?
I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave. What if my parents come home?
Aile büyük ihtimal öldü herhalde. Seni yalnız bırakmayacağım diyor.
I won't leave you alone.
Let's go somewhere safe that's close, okay?
That's a good idea.
Good idea. İyi bir fikir.
Hey, man!
Holy shit!
Lanet olsun.
Don't eat us!
Sakın yeme bizi.
We're not gonna hurt you.
Size zarar vermeyeceğim.
Phew. Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chump.
Oh, bir an seni ve çocuğun bizi yiyeceğini sandım. Yardım arıyoruz.
We need help.
Are you trying to get out of here? Because you should be.
Buradan gitmeye mi çalışıyorsunuz? Doğru olanı yaparsınız.
Those things are all over the damn place.
O şeyler her yerdeler.
I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta, fifteen miles back.
Atlanta'nın merkezinden beri on beş mi, on beş metre boyunca böyle feci bir mühit görmedim.
I'm Sean.
Ben Sean, Sean
Sean Green.
Lee, this is Clementine.
Green. Lee Clementine.
I'm Chet.
Ben Chet.
We shouldn't be out in the open like this.
Bu şekilde açıkta olmamalıyız.
How about you help us clear the way and we take you and your daughter out of here and down to my family's farm?
Sen bize yolu açmamızda yardım etsen ve biz de seni ve kızı buradan çıkarıp orası daha güvenlidir.
It should be safer.
I'm not her dad.
Onun babası değilim ben. Onun bebek babasının bir komşuyum, herhangi biriyim, herhangi biri.
Just some guy.
Some guy?
Herhangi biri mi?
Yeah.
Evet. Yalnız başına mı?
She's alone? Let's get going.
Haydi yola koyulalım.
Staying put for too long is a mistake.
Çok uzun süre olduğun yerde kalmak bir...
What do you want to do?
Ne yapmak istiyorsun?
I...
Ben...
Them monsters coming.
Aha geliyorlar.
Lee, quick, let's go.
E ne yapacağız? Yani. Yok artık Clementine geldi. Buradan mı gideceğiz? Ne yapacağız? Yok. Arkadaşlar ee, şey video kasmaması için sırf sizin için oyun kalitesini biraz düşürdüm. Gördüğünüz gibi biraz da kötü.
For just some guy, it seems like you saved a bunch of lives today.
Ekran niye kırmızı oldu? Ha, düzeliyor herhalde. Düzeldi, tamamdır. E, nereye geldik biz? Bir yere geldik.
Hey, Sean, I'm gonna run on home. My mama's gonna be in a snit.
No sweat, man. I'll catch you tomorrow night.
It was nice to meet you both.
Thank God you're okay.
I was worried you'd be bad here, too.
Bu bunun babası herhalde.
Been quiet as usual the past couple days. Old Brecken down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new.
I wouldn't have made it back without Chet.
Well, I'm glad you
Arkadaşlar tekrar demek istiyorum. E, alt yazıları yani arada bir okuyacağım. O yüzden altlara, alt yazılara bakmayı unutmayın derim.
took him with you then. You've brought a couple guests.
Birkaç misafir getirmişsin. Ee, biraz ihtiyacımız var. Biraz yardım ihtiyacımız var. Oğlum hayatımız kurtar.
Your boy's a lifesaver.
Glad he could be a help to somebody. So it's just you and your daughter then.
Oh, not his daughter. He's, well, just some guy who found her alone.
Honey, do you know this man?
Aha, adam bize güvenmedi.
Yes.
Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there.
Evet, yaralanmıştık araba kazasında.
Uh, yeah, it's not doing so good.
I can help you out. Sean, run on in and check on your sister. You take a seat up on the porch and I'll go see what I have.
Kaç dakika olmuş hemen bakalım. on iki dakika olmuş.
Let's have a look. Yeah, this is swollen to hell.
Of. Böyle daha ki daha cevap verelim.
It hurts like hell.
I bet it does. What did you say your name was?
Lee.
It's Lee.
Nice to meet you, Lee. I'm Hershel Greene.
Hershel Greene.
How'd this happen?
Bu nasıl araba kazası? Dürüst olalım.
Car accident.
That's so. Where were you headed before the car accident?
Atlanta'nın dışı diyelim, bilmiyorum ama nerede?
I was getting out of Atlanta.
The news says stay.
Yeah, well, that's a mistake. We hit a guy. One of those things you've been hearing about. On the road.
Who were you with, the girl?
I was with a police officer.
Bir polis memuru.
He was giving me a ride.
Awful nice of him.
I'm an awful nice guy.
House is full up with mine.
Kendi de övüyor.
We got another displaced family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there when we're done here. I didn't catch your name, darling.
Um, Clementine.
Clementine.
Can't imagine what you've been through, Clementine.
I'm looking after her until we uh, find her parents.
Hey, Dad, so I'm thinking, first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm.
That doesn't seem necessary.
I don't know what you saw on T V or heard on the radio, but there's some serious shit hitting the fan. I don't think anyone knows how big it is yet.
Your son's right. You're gonna want to fortify this place.
Stuff like that doesn't happen around here, Sean.
Dad, I'm serious. Lee, come on. Tell him what you saw out there, man.
I got chased by a couple of dead people.
Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is.
Lee and those folks in the barn can help out in the morning.
Adam inanmadı bence.
We gotta do it. Really.
I already said okay. Well, I'm all done here. You should start to feel better tomorrow.
Thanks.
If your leg gets hot or the swelling doesn't go down, you're probably dealing with an infection.
What do we do then?
We'll probably just have to shoot you.
Aha.
We'll clean it, redress it, and you'll be fine.
Okay, that'd be preferable.
There's blankets and such in the barn.
Sounds great.
We'll be seeing you bright and early. Come tomorrow, which way you think you're headed?
Towards Macon, I suppose.
All right then.
Kızın saçlar da kıvırcık ha. Yok artık. Samanlıkta mı kalacağız?
It smells like...
Şey gibi kokuyor. <laughs> Lan söyleyecek halim yok.
Oh,
I'm sorry. Shouldn't talk like that.
that was a swear.
<laughs> Ne yapayım ya? Yalan mı söyleyeceğim?
I miss my mom and dad.
I bet, Clem.
How far is Savannah?
Pretty far.
Oh, okay.
Dudağa bak. <laughs> Eee ne olacak şimdi? Rüya görüyor herhalde. Loading.
Hey, get up.
Aha, bıyıklı. Bu kim?
I'm itchy.
Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair. But I bet your daddy scared them all away, huh?
I'm, uh, not her daddy. Name's Lee.
I'm Kenny.
Dad, we're gonna build a fence. There's a tractor and everything.
We better get going, or we won't hear the end of it. That's my boy, Ken Junior We call him Duck, though.
Bakın.
The word is you were on your way to Macon.
My family's from there.
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
Sure, we'll tag along.
It's a plan, then. Honey, Duck, this is Lee. And, uh, what's the girl's name?
Clementine.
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 That is a very pretty name.
Thanks.
Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better.
Bu adamı bayağı sevdim ben ya. Adım dibi bu ya.
I want to build a fence.
Yeah? Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
Bu sanki bunun oğlu gibi he. Çok benziyor.
On the tractor?
Ama öbürünün oğlu.
Cool!
Duck and I will help too.
I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit.
Bu kadını da sevdim. Adamı da sevdim. İyi. Arkamızdan ihanet edecek birisini bulamadım ben daha. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Etrafı bir gezinelim. Buralarda ne var mesela? Burada bir şey yok.
Hemen ol. Şu kadınla konuşacağız o zaman. Katja.
Hey there, girls. You two actually look relaxed.
I think we're doing just fine.
Relaxed.
Clementine was just telling me about first grade.
Oh, um, how's that?
It's easy.
Well, yeah. So, you're good?
Anyway, it's almost like we didn't see people eating each other for the past three days.
Birinci sınıfta bu olaydır yani.
It's peaceful here, huh?
So, uh, what do you do when corpses aren't walking around?
I'm a veterinarian back in Fort Lauderdale, like Hershel here, except more with dogs and cats and uh, not...
Arkadaşlar bir de e, bu The Walking Dead serisini webcam'le de çekmeyi düşünüyorum.
What is it that you do, Lee?
I used to teach up at the University of Georgia.
Webcam, facecam, yani ona gibi şeylerle çekeceğim.
We need to hope that we can go back to our jobs soon, Lee. Back to normal.
Kamerayla yani çekeceğim.
It can't stay like this.
Uh, yeah, my mistake.
We'll all be home soon.
Şey nasıl?
How did you handle getting through the city?
Kenny just drove. We passed so many people that needed help, and we just passed people. Over some, just, just...
Uh, it's okay. It's fine. You don't have to say anymore.
I want to go home tomorrow, but even then I can't take away the things we... the things Doc went through. Don't you want to go back to the normal before you knew about all of this?
Duck oğluydu herhalde.
Anybody in their right mind would. Families and barbecues and beers with good friends.
Barbecue.
All of those things.
Those are the things we live for, right? With those gone, what's the point? Back in a bit.
Okay, Lee.
Şunu konuşalım.
Hey there.
Ben şey diyeyim. Arkadaşlar e, bu videoyu burada kesmeyi düşünüyorum aslında. beş dakika sonra kesmeyi düşünüyorum. E, şeyler, videolar kısa kısa olacak ama yani çok fazla bölüm olacak. O yüzden her video yirmi beş dakikadan oluşacak. O yüzden beş dakikadan oynayıp yani öbür videoya geçeceğim.
Kenny? Need any help?
No, I think I got it. Do you need any help?
What do you mean?
I mean, in taking care of that little girl. You know what you're doing? You got kids of your own?
Nah.
Doğru söyleyelim yani şimdi.
No kids.
Would've liked one then.
You know.
How's your son doing?
Good, I think. Katjaa's got a sister up in Memphis. We were coming back from visiting her. We were in a gas station and some guy grabbed my boy. I thought he was kidnapping him. I was on the fucker in about two seconds and... Christ. Just lucky I was there. We saw a lot of bodies before we stumbled upon Hershel's, but we're a tough family, Lee.
Bir an İstanbul dedi sandım ha.
Ain't nothing gonna faze us.
So what's your family plan?
Arkadaşlar video e, biraz sessiz oluyor ama yani kusura bakmayın.
Get back on down to Lauderdale and let this mess get sorted out.
The Walking Dead olduğu için konuşacak pek, pek fazla bir şey yok.
Government will start handing out shots and the National Guard will do its thing.
Yani Minecraft gibi şeyler gibi oyunlarda fazla fazla konuşulur ama yani bu, bu tür oyunlarda
On the odd chance things got too bad, we could hop on my boat, I guess.
You've got a boat.
genelde konuşulmaz.
I'm a commercial fisherman, catching mackerel, dolphin, whatever's biting and paying. Katjaa wouldn't be wild about it, but the boat's not that bad.
Yunus avlıyormuş adam ya.
See ya.
Tamam, şimdi ne yapalım? Ee, <clears throat> şunların yanına gidelim. Adam kendini kaptırmış ya. Bu ne?
You know how to drive it?
Sure don't. I can give you a hell of a critique of the U S Farm Bill, though.
I'm good.
Şuna da konuşalım.
Sean's still working on that fence.
Hey, Lee.
Need a hand?
That'd be great. If you could cut those two bys to length, that'd sure speed things up. My dad doesn't know how bad it is.
No, he doesn't.
I saw a guy in Atlanta kill a kid. A boy. Just shot him right in the face.
You gotta do what you can to survive.
Like put a gun to that kid's head and pull the trigger? Fuck that, man. He didn't even hesitate. He just turned, put the barrel of the gun right between the kid's eyes, and pulled the trigger. You don't see things like that. It's not like in the movies.
They don't fall like you think.
Did you have to do it?
Do what?
Kill. Have you had to off one yet?
Oh, uh, I had to shoot one.
I could shoot one, maybe, if it were far away.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada kesmek istiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, üçüncü bölüm birazdan geliyor. Ee, kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.